Evet arkadaşlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Galatasaray kariyeri 2. bölümle sizlerleyim. Puan durumumuza bir bakalım. Beşiktaş 10 puanla birinci. En son bizi mağlup etmişlerdi. Biz 6 puanla 7. sıradayız ama maç eksiğimiz var. 3. sıraya yükselme şansımız var. Kasımpaşa üstümüzde, kesinlikle kazanmamız lazım. Evimizde oynuyoruz. Kasımpaşa ile oynuyoruz. Şöyle bir fikstürümüze bakalım. Alanya deplasmanı ve Kayseri deplasmanı. İki maç üst üste deplasmana gidiyoruz. Kesinlikle her maçtan 3 puan almamız lazım. Sonraki maçlarda Şampiyonlar Ligi maçlarımız geliyor artık. Ama şimdi Kasımpaşa maçımıza geçiyoruz. Rams Park'ta Galatasaray Kasımpaşa maçı başlıyor. Galatasaray'ın Beşiktaş mağlubiyeti sonrası mutlak 3 puan alması lazım. Okan Buruk'un açıklaması bu şekildeydi. Artık kayıpsız ilerlememiz gerekiyor diyor, dedi Okan Buruk. Ama şimdi Mertens'e geliyor Galatasaray. Mertens kaleye sokuldu. Mertens yerden. Hakim Ziyech şut, savunma. Top savunmada kaldı. Davinson Sanchez. Sanchez'den pas hatası. Wink. Gomis. Yerden pası Haris. Haris'in pası. Şimdi karşı karşıya Mamadou Fall. Mamadou Fall yerden gol. Mamadou Fall attı. Gol Mamadou Fall'la geldi. Kasımpaşa Mamadou Fall'la öne geçiyor. Muslera çok basit bir gol yedi. İşte gol. Mamadou Fall çok yavaş vurdu. Muslera'nın ayaklarının yanından topu böyle ağlarla buluşturuyor Mamadou Fall. Torreira yerden pası. Mauro Icardi. Wilfred Zaha. Zaha bir kez daha Icardi. Icardi. Faul bekledi Icardi. Hakem avantaja bıraktı. Şimdi Lucas Torreira. Dries Mertens. Gol pozisyonu Mertens. Giannotis. Savunmasına kızıyor Giannotis. Okan Buruk görüntüde. Hakim Ziyech korneri kullandı. Ön direk. Bir rovaşata Zaha'dan kaleci Giannotis. Savunma topu taça gönderiyor. Sacha Boey. Hakim Ziyech. Ziyech. Çekti Ziyech. Mükemmel bir çalım Ziyech. Orta pozisyonu. Ortası. Zaha. Elle oynama dedi hakem. Elle oynama dedi hakem. Penaltı dedi.
Mete Kalkavan penaltı diyor. İşte izliyoruz. Maçın hakemi elle oynama diyor. Mauro Icardi topun başında. 26. dakika. Mauro Icardi. Icardi geliyor. Mauro Icardi. Rams Park yıkılıyor Mauro Icardi. Bir birlik eşitlik var şimdi. İşte taraftarlar. Mauro Icardi penaltıdan böyle atıyor golü. Gian Notis uzanamıyor. Zaha ceza sahası. Wilfred Zaha. Gol mü geliyor Zaha? Korner. Hayır, out dedi maçın hakem. Nasıl out ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Nasıl out? Sadık Çiftpınar. Mortada. Yerden pası etkisiz. Davinson Sanchez orada. Sanchez. Sacha Boey. Sacha Boey şimdi çok süratli Sacha Boey. Hakim Ziyech kaçtı. Hakim Ziyech. Ziyech. Ziyech sürüyor topu. Hakim Ziyech. Şut pozisyonu, top direkten dönüyor. Hakim Ziyech. 45. dakika. Hakim Ziyech mükemmel vurdu. Şans yanında değil Hakim Ziyech'in. Kenneth Omeruo. Omeruo. Icardi'nin baskısı. 2 dakika dedi maçın hakemi en az. Sadık Çiftpınar. Yerden pası Bastien. Mamadou Fall gol pozisyonu dışarıya. Mamadou Fall ve ilk yarı bitiyor. Zaha ortası. Wing elle oynadı. Wing elle oynuyor. Kerem Aktürkoğlu Mertens'in yerine oyunda Galatasaray'da. 60. dakikada. Kerem Demirbay ortayı yaptı şimdi ceza sahası. Bir kafa dışarıya Hakim Ziyech. Hadi arkadaş. Hadi bu gol olsun. Icardi. Icardi'nin pası. Wilfred Zaha. Icardi yine top istedi. Mauro Icardi. Şut dışarıya Icardi. Yapma. Barış Alper Zaha değişikliği. 78. dakika. Bastien. Sadık Çiftpınar. Sadık'ın pası. Gökhan Gül. Bastien de bir kez daha. Engoy. Engoy ceza sahasına sokuldu. Gol pozisyonu mu? Abdülkerim korner. Yüzüne çarpıyor Abdülkerim'in korner.
82'de korneri kullandı Kasımpaşa. Ortası Mauro Icardi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem'in pası şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Barış Alper sürüyor. Barış Alper. Ver artık ya. Ver. Ana avrat söveceğim şimdi ya. Hayret bir şey ya. Gerizekalı herif. Allah'ın belası. Çaprazdan gol yiyor bu da ya.
Kasımpaşa'nın golü.
Şaka gibi ya Kasımpaşa ya. Şaka gibi ya. Senin Allah belanı versin. Sen var ya bir daha bak bok oynarsın sen bir daha. Sen bir daha var ya. Sen bir daha bok girersin kadroya. Salak herif. Muslera. Muslera atıyordu ya. Yenildik ya. Yenildik ya. Şaka gibi ya. Ben bir kaleci bakacağım ya. Şu kaleci. Rui Patricio. Abi bunun da yaşı var ya. Yok. Kaleci kim var? Jose. Macar bir kaleci vardı bunlarda. Gulacsi. Bunu alabilirim. Kale tamam. Gulacsi'yi aldık. Şunları araştırsın. Şunu çıkartalım. Bunları araştırsın. Bunlar genç. Bunları alırsak müthiş olur. Puan durumumuz çok kötü. Yani üzerimizdeki takıma yenildik ya. Üzerimizdeki takıma yenildik ya. 4 maçta 6 puan ya. 2 kere yenildik ya. Ama bu durumu toparlarız. Fazla puan farkı olmadan bu durumu toparlarız. Alanya deplasmanındayız. Alanya'yı yenmek üzere görüşürüz. Alanya Oba stadındayız. Alanyaspor Galatasaray maçı başlıyor. Karşılaşmaya konuk Galatasaray başladı. Angelino, Efecan. Şimdi Kerem Demirbay, Hakim Ziyech, Zaha yine sürüyor topu. Wilfred Zaha orta pozisyonu. Icardi'ye doğru Aygün. İkinci pozisyon. Hakim Ziyech yine Aygün. Aygün neler yapıyor? Aygün neler yapıyor? Hakim Ziyech orta ceza sahası kafa ve gol. Sacha Boey. Bu adam da olmasa kim atacak golü? Ligin 5. haftasından belki 4. golüne ulaştı Sacha Boey. İşte Hakim Ziyech böyle orta yaptı. Sacha Boey yükseldi, müthiş bir kafa. 1-0 önde Alanya'da Galatasaray. Richard kaptırdı şimdi. Dries Mertens, Mauro Icardi. Icardi, Icardi attı çalımını. Mauro Icardi. Icardi şut pozisyonu, Icardi direkt. Yine direkt. Hamit Altıntop gibi olduk. Nedir bu ya? Anderson. Süratli geliyor Anderson. Yerden pası Carlos Eduardo. Eduardo yerden gol pozisyonu Novais. Orada bir anlaşmazlık. Lucas Torreira, Dries Mertens. Mertens attı çalımını. Mertens, Zaha boş. Gördü Zaha'yı. Zaha, Mauro Icardi. Icardi çekti önüne. Icardi, Kerem Demirbay yerden. Hakim Ziyech vurdu savunma. Penaltı. Penaltı. Hakim Ziyech. Penaltı dedi maçın hakemi. İşte pozisyon. Eline çarptı dedi. Icardi topun başında. Mauro Icardi. Arjantinli gerildi iyice. Dakika 25. Icardi geliyor. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Verdi pozunu Icardi. 2-0. İşte gol. Mauro Icardi. Mustafa. Anderson. Anderson pasını aktardı Efecan Karaca ceza sahası. Karşısında Angelino var. Efecan şut çekti önüne. Efecan gol pozisyonu, şut geliyor ve gol! Efecan Karaca! 36'da 2-1 oldu. Efecan Karaca attı golü. İşte Efecan müthiş girdi ceza sahasına. Sol ayağıyla vurdu, topu ağlarla buluşturdu. Oba stadında fark 1'e indi. Muslera uzandı ama çok sert bir vuruş. Okan Buruk sinirli. Icardi döndü. Kerem yerden Mertens bomboş. Üçüncü gol geldi. Üçüncü gol geldi. Dries Mertens. 3-1.
Bu maçta çok rahat Galatasaray. Kerem Demirbay, Mertens bomboş. Mertens plasesini yaptı ve topu ağlarla buluşturuyor. İşte Dries Mertens Aygün'ü böyle avladı.
Galatasaray'ın golü 10 numara Dries Mertens.
42'de geldi Mertens'le Galatasaray'ın golü. Novais. Fatih Aksoy. Augusto yanında Zaha var. Augusto'nun pası Fatih. Lima. Leroy Fer. Fer'in pası Richards. Anderson. Anderson attı çalımını. Gol pozisyonu Anderson. Çok kötü bir vuruş. Ve ilk yarı bitiyor Alanya'da. İkinci yarıda görüşmek üzere. Eduardo. Eduardo'nun pası Novais. Anderson. Yerden Efecan vurdu ve gol! Efecan Karaca. Yine Efecan. Alanyaspor akın akın geldi. Golü buldu 61'de. İşte Novais, Efecan bomboş plase. Topu böyle ağlarla buluşturdu Efecan Karaca. Kerem. Kerem sürüyor. Kerem. Kerem'in pası Tete. Hoca bu ne? Ya yazıklar olsun sana ya.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakmayın.
Sana yazıklar olsun ya. 89. dakika. Alanya geliyor. Yerden pas. Şut. Allah'ım gol sandım ya. Ya hakem gibi senin var ya. Hakem gibi senin var ya. Şu kaçırdıkları gole bak, gol sandım ya. Senin ben hakem gibi var ya. Yediriyordun golü bize. Sacha Boey. 90 artı 2. dakika. En az 2 dakika işaret edildi maçta. Hakem saatine bakıyor. Muslera. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Galatasaray 3-2 kazanıyor. Puan durumumuz görüntüde. 7. sıradayız. 9 puanımız var. Maçımız eksik. Kayserispor deplasmanındayız. Kayseri 12. Onun da 7 puanı var. Kazanırsak Fenerbahçe'nin üstüne çıkıyoruz. İnşallah üsttekiler de kaybeder. Biz de inşallah Kayseri'yi yeneriz. Kayseri'deyiz. Karşılaşmaya Galatasaray'ın vuruşuyla başlanıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Kayseri'de maç başladı. Yanında Sacha Boey var. Carlos Mane. Mane gidiyor. Carlos Mane'nin pası şimdi Yılmaz. Karşı karşıya Bahoken. Attı çalımını, vurdu Muslera. Fernando Muslera.
Kayserispor gole yaklaştı. Şimdi Hakim Ziyech. Attı çalımını Ziyech. Ziyech'in yanında Icardi var. Icardi. Mauro Icardi. Bir çalım ondan. Şut ve gol! Mauro Icardi. Mauro Icardi attı. Kayseri'de Galatasaray önde. Neredeyse Kayseri öne geçiyordu. Ama Icardi golü atıyor sayın seyirciler. Mükemmel vuruş köşeye Mauro Icardi. Çok sert. Okan Buruk sevinci görüntüde. Hakim Ziyech topu aldı şimdi. Korneri kullanacak Hakim Ziyech. Ceza sahasına baktı. Yaptı işaretini. Şimdi ortasını yapacak Hakim Ziyech. Geldi topun üzerine. Yaptı ortayı. Ön direk Zaha. Kötü vuruyor Zaha. 22. dakikada Galatasaray ikinci golü kovaladı ama sonuç yok. Bahoken, Kerem Demirbay, Dries Mertens, Mertens yerden Icardi, Mauro Icardi, bir plase Icardi, yine kaleci Bayazıt. Icardi çok kızdı kendine. Dries Mertens, ceza sahasına Icardi orada yükseldi, Icardi attı. Mauro Icardi sahnede yine. 2-0 oldu Icardi. Golcü şovlarına başladı. Mauro Icardi şov Kayseri'de. İşte Mertens. Ceza sahası Icardi mükemmel yükseliyor köşeye. Mauro Icardi. Galatasaray taraftarı ayakta şu dakikalarda. Hasan Ali Kaldırım. Aka. Yılmaz. Yerden pası Aka. Bir kez daha Yılmaz. Orada bir üçgen yaptılar. Olivier Kemen. Yılmaz. Ceza sahası Bahoken. Gol pozisyonu Bahoken Muslera. Fernando Muslera. Kayseri gol arıyor. Galatasaray kalesinde. Şimdi Yılmaz ortasını yaptı. Ceza sahası Mauro Icardi. Ailton. Ailton şut yine Muslera. Angelino. Mertens'le ilk yarı bitti Kayseri'de. Yaklaştı. Angelino sürüyor şimdi. Wilfred Zaha. Mauro Icardi. Zaha aldı topu. Girdi ceza sahasına. Hakim Ziyech bomboş. Ziyech'e doğru. Ziyech'e doğru çok hızlı ve uzak bir top. Şimdi Ziyech yaptı ortayı. Bir kafa Boey, topu ağlarda. Sacha Boey. Galatasaray'ın golcüsü adeta.
Sacha Boey attı. Fransız attı golü. İşte Sacha Boey. Böyle vurdu kafayı. Kaleci Bayazıt'tan büyük bir hata. İşte bir açı daha Sacha Boey böyle attı golü Kayseri ağlarına. Olivier Kemen. Kerem Demirbay. Mauro Icardi. Icardi, Zaha kaçtı. Wilfred Zaha. Dördüncü gol mü geliyor? Evet.
Akıyor bu akşam maşallah.
Wilfred Zaha. Gol Wilfred Zaha. 74'te geldi dördüncü gol Galatasaray adına. İşte Mauro Icardi, Zaha karşı karşıya köşeye yuvarladı. Zaha'ya tezahüratlar var Galatasaray taraftarından. Aka, Olivier Kemen, Lionel Karol, Aka, Akat'tan pas hatası. Taraftarlar tepkili bu pasa. Ndombele. Şimdi Mauro Icardi. Icardi çok süratli. Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi. Gol pozisyonu Mauro Icardi. Icardi. 90'da geldi Mauro Icardi ile 5. gol. İşte Mauro Icardi. Mükemmel vurdu. Çok sert vurdu köşeye. 90. dakika. Kayserispor 0, Galatasaray 5. Artık maçın bitiş düdüğünü bekliyoruz Kayseri'de. Şimdi yine bir pas hatası. Kerem Aktürkoğlu. Icardi. Icardi attı çalamadı. Mauro Icardi. Ceza sahası Icardi. Atamaz. Hakem saatine baktı ve maçı bitirdi. 3 puan 5 golle geldi Kayseri'de. Evet arkadaşlar, şöyle bir puan durumumuza bakıyoruz. Trabzonspor puan kaybetmiş. Fenerbahçe kaybetmiş. Beşiktaş puan kaybetmiş. Çok güzel. Maç eksiğimiz var. Sıradaki maçımız Pendikspor'la. Kazandığımız takdirde 15 puan oluyoruz. Ve puan farkını azaltıyoruz. Kaleci transferi yapmıştık. Gulatsi'yi aldık kalemize. Şu 3 oyuncunun izlenmesini önerdim.
Şu çocuk kiralık oynuyormuş. Bunu alamayabiliriz bu sezonda. Ama şu ikisini almak istiyorum gerçekten. Potansiyelli oyuncular bunlar. Ama bunları bir dahaki bölümde yapacağız arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde Pendikspor maçında İnşallah üst sıraları, 3. sırayı hedefliyoruz. Ve daha da liderliği de hedefliyoruz ve önümüzdeki bölümde Şampiyonlar Ligi maçımız var Kopenhag'la. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.